Evrende 200 milyar civarında yıldız var.
Evet.
Bu kadar büyük bir sistemi yaratmış olan Allah bizim ibadetlerimizle neden ilgileniyor?
Hı hı. Hı hı.
40 üzeri 10 üzeri 23 rakamını şimdi ekranın altında yazmaya kalksalar 23 tane sıfır yan yana yazmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı. Evet. Evet.
Bu kadar çok yıldız var.
Hı hı.
Bu yıldızların etrafındaki gezegenlerde bizim gibi akıllı bir canlının olmadığının nereden bileceğiz?
Hı hı.
Belki var. Peki bu mucize hikayeleri için ne diyorsun? Hazreti İbrahim'in ateşe atılıp yanmaması gibi veya Hazreti Musa'nın denizi ikiye ayırması gibi kıssalar anlatılır. Bunlar gerçekten var mıdır? Yoksa bunlar sadece bir hikaye mi?
Şimdi çok güzel bir soru. Mesela ben size bir resim çizmenizi istesem, mesela bir fil resmi çizmenizi istesem ve hiçbir kural ve kaide koymasam o fil resmini çizmeniz sizin için bir parça kolay olur. Ondan sonra desem ki şu fili çizeceksiniz desem biraz daha zorlaşır. Desem ki gerçekten o fil boyutunda çizmeniz lazım desem biraz daha zorlaşır. İşte guaj boyayla çizmeniz lazım desem gittikçe zorlaşıyor. Kural ve kaideler koyuyorum. Ondan sonra diyorum ki ayağınızla çizmeniz lazım diyorum. Çok daha zorlaştı. Gözünüz kapalı çizmeniz lazım diyorum. Gittikçe zorlaştı. Şimdi sizin gücünüze, sanatınıza kurallar ve kaideler koyarak işi çok çok daha zorlaştırdım. Şimdi Allah'ın mesela ateşi yakması belli bir kanun düzeyinde işliyor. Aslında o kanun ve kaidelerden kurtulup yapması bizim mantığımıza göre çok daha kolay. Çünkü her seferinde zaten ateşi yaktığı durumda ona yak diye emreden bir yaratıcı var. Bir keresinde de peygamberine imtiyaz göstermek için, mucizesini göstermek için yakma diye emretmesi de gayet doğal. Çünkü zaten sonsuz güç ve kuvvet sahibi ateşe yak diyen o, ateşin yakılmasını sağlayan o, yakmamasını sağlayan da o. Mesela insanın mantığına göre tohumun meyve vermesi çok daha zor bir mucize bence. Haşa Allah için hiçbir zorluk yoktur ama biz kendimiz anlayabilmek için bu örneği, mucize örneğini bir bu olaya örnekle bakalım. Şimdi toprak olacak, güneş olacak, su olacak, ona bir ışık vuracak, belli başlı konumda olması gerekiyor. Her tohum her yerde filiz vermiyor. Ona uygun ortam sağlanması lazım. Yerden çıkıyor toprak tam. Yani mesela ben elimi toprağa soksam böyle tam tersi istikamette gidemiyorum. Taşı yaramıyorum ama bazı tohumlar var, taşlara yarıyorlar. Bence bu ateşin yakmamasından çok daha büyük bir mucize ve her gün gördüğümüz bir şey. Bahsettik ya, ülfet perdesi. Alışkanlık haline geldiği için sanki o öyle olmak zorundaymış gibi hissediyoruz. Halbuki yok yani, niye taşı yarmak zorunda olsun ki bir tohum? İncecik yapraklar o taşı böyle kayayı bazen deliyorlar. Hatta yani şehirlerde bile çok defa görüyoruz yani binaların arasından bile böyle bazen oraları kırıp çıkıyorlar yani. Bence bunlar çok daha büyük mucizeler. Çünkü kural ve kaideleri çok daha dar normalde. Yani böyle açıklayınca bence çok daha ciddi kafaya oturuyordur diye düşünüyorum.
Şimdiye kadar kendinden gayet emin konuştun. Ama baktığın zaman hani bir de ahiret inancı diye bir şey var. Hep anlatılarında sanki oraya birisi gitmiş, gelmiş. Bu kadar emin nasıl konuşulabiliyor?
Yani gidip gelen var normalde. Ya zaten ahiret inancına inanmayan birisi için de bunu söyleyince bu da inandırıcı olmuyor tabii ki. Ama bizim aklımıza böyle yol gösterebilecek birkaç tane böyle fikir verebilecek noktalar var. Şimdi mesela bir olay gerçekleşeceği zaman önce kendimize sorarız yani. Bu olay gerçekleşebilir mi? Olur mu? Bu olayı yapacak kişi bunu yapabilir mi? Arkadaşlarımız bize örnek veriyorum bir şey yapacağı zaman, bir tehditte bulunduğu zaman onu bir tartarız. Deriz ki ya bu bunu yapabilir mi? Veya gerçekten yapar mı diye. Şimdi mesela bakalım ahireti yaratabilir mi? Cenneti, cehennemi yaratabilir mi? Tekrardan insanları diriltebilir mi? Şimdi zaten bunu bize her baharda ispat ediyor aslında. Yani baktığımız zaman kışta bütün bitkiler ölüyor, bütün mevcudat aslında ölüyor. Ondan sonra yaz ayında, bahar ayında tekrardan onların bir şekilde tabiri caizse diriltildiğini görüyoruz yani. Yani bu aslında bize bir kanaat veriyor. Hatta bir böcek türü var. Bir belgeselde izlemiştim. Yaklaşık 19 senede bir ortaya çıkıyor bu böcek türü. 19 senede bir tabiri caizse tekrardan diriltiliyor bu böcek. Şimdi veya insan vücuduna bakalım. 6 ayda bir zaten vücudumuzun hücrelerinin çok ciddi bir kısmı yenileniyor. Yani beyin hücrelerinde bazı yenilenmeyen kısımlar var. Veya işte atık olan hücrelerde yenilenmeyen kısımlar var ama vücudumun %95'i hatta 99'u neredeyse tekrardan yenileniyor. 6 ayda bir beni de tekrardan yapabileceğini gösteriyor. Güneşi her gün yeniden doğuruyor. Yani şu şehri insanlarla yüzden ziyade, yüzden fazla kez doldurup boşaltmış bir yaratıcıdan bahsediyoruz. O zaman yaratabilir mi sorusunun cevabı evet, yaratabilir. Peki yaratır mı? Oraya bakalım. Şimdi padişahların, lordların, meliklerin, sultanların ortak bir özelliği var. Kendilerine yapılmış isyana karşı mücazat, ceza verdikleri bir alanın bulunması, aynı şekilde kendilerine yakın duran veya iyilik yapanlara karşı da bir mükafat verdikleri bir alanın bulunması çok meşhurdur yani. Şimdi basit insanların bile böyle bir özelliği varsa, bütün insanlara aslında en kutsal misafirim diyen en büyük sultanın böyle bir yerinin olmaması zaten mantıksız. İşte bu açıdan baktığımız zaman zalimlerin cezasını vermesi için bence ondan daha önemli bir mesele mazlumların hakkını alması için zaten böyle bir ceza alanının olması lazım. Daha önce bahsetmiştik. Hitler'in 6 milyon Yahudi'yi öldürmesi sonucunda bu dünyada böyle bir şeyin gerçekleşemeyeceğini biliyoruz. Dünyanın adil olmadığını biliyoruz. O zaman Allah adildir diyorsak adaleti sağlayacağı bir yeri de illaki olacaktır. Bir tanesi çıkıp dese ki ya sen bana ceza veremezsin. Yani onun büyüklüğüne dil uzatsa. Sadece <laughs> ona cevap vermek için bile yaratabilir bu kadar güçlü kuvvetli. Şu ana kadar anladığımız kadarıyla, idrak edebildiğimiz kadarıyla iki parçacığın çarpışmasıyla bu sistemi yaratabilmiş bir yaratıcıdan bahsediyoruz. Yani Artık bu konuda şüphe etmesek mi? Yaratabilir mi noktasında ya yaratır mı noktasında? Çünkü evreni dediğimiz gibi idrak etmeye başladıkça ne kadar büyük olduğunu, sayıların ne kadar büyük olduğunu, akıl almaz rakamlar olduğunu düşündükçe zaten kudretinin büyüklüğü bize fikir veriyor yani. Onun cenneti de cehennemi de yaratabileceği noktasında.
Evrende 200 milyar civarında yıldız var.
Evet.
Her bir yıldızın etrafında düzinelerce gezegen var.
Hı hı.
Bu kadar büyük bir sistemi yaratmış olan Allah bizim ibadetlerimizle neden ilgileniyor?
Hı hı. Buradaki büyüklük aslında onun sultanlığının büyüklüğünü ispat etmesi için, göstermesi için, sanatını göstermesi için bu kadar büyüklüğü yaratıyor. Şimdi ehemmiyet ve kıymet çoğunlukla keyfiyete bakar, kemiyete bakmaz.
Abiciğim ne diyorsun?
Yani şimdi kemiyet sayıca çokluk veya niceliksel olarak çokluk demek ama keyfiyet niteliksel çokluk demek. Yani bir örnekle çok güzel anlaşılacak. Mesela savaş çıktı, 1000 tane sopa mı isteriz yoksa bir tane uçak mı? Herkes bir tane uçağı seçer yani. 1000 tane sopayı ne yapacak? Şimdi o açıdan baktığımız zaman evrendeki bu kadar büyüklüğün içerisindeki aslında en önemli olay canlılık, hayat sahibi olmak, şuur sahibi olmak, idrak sahibi olmak. Geriye kalan şeylerin gerçekten aslında bizim için bir ehemmiyeti var mı mesela? Boşluk, hiçbir şeyin olmadığı yer. Hatta biz doğaya kaçtığımızda bile yanımıza normalde arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi, sevdiklerimiz insanları alıyoruz ki. Çünkü oradaki hiçbir şeyin olmaması benim o olayı da geldiğim zaman anlatamadığımı da farz edersek, örnek veriyorum, hiçbir önemi yok. Ben orayı gördüm tamam ama gelip anlatmam lazım. Çünkü canlı olan bireylerin bizde bir ehemmiyeti var. Dünyada tek başımıza kalmış olsak o kadar güzelliği tamam biz görüyoruz, temaşa ederiz ama yine hiçbir kıymeti kalmayacak bir başkasına anlatamazsak. İnsanoğlu böyle çalışıyor. Bizi zaten gönderen yaratıcı da şuur sahibi olduğumuz için en üstün varlıklar olarak bizi söylüyor. Ahseni takvim diyor. En güzel biçimde yarattığını söylüyor. Mesela hiçbirinin iç alemi yok. Ağaca bakıyoruz, ağacın bir iç alemi yok. Yani belki melekut boyutu var ama ruhu mesela yok. Düşünce yapısı yok. Mesela insanlar olarak birbirimize çok ciddi benziyoruz dış görünüş olarak. Yani ruhumuz bambaşka, düşüncelerimiz bambaşka, fikirlerimiz o kadar uzak ki dünyalar kadar uzak hatta bazılarımızın. Şimdi o yüzden buradaki en ehemmiyetli, en önemli misafirleri olan insanı değerlendiriyor Allah. Hı hı.
40 üzeri 10 üzeri 23 rakamını şimdi ekranın altında yazmaya kalksalar 23 tane sıfır yan yana yazmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı. Evet. Evet.
Bu kadar çok yıldız var.
Hı hı.
Bu yıldızların etrafındaki gezegenlerde bizim gibi akıllı bir canlının olmadığının nereden bileceğiz?
Hı hı.
Belki var. Belki onlara da Allah siz en akıllısınız diyor.
Hı hı.
Veya siz en şereflisiniz.
Hı hı.
Bizim dinimizde zaten uzaylılara inanmak imanın bir rüknü, <laughs> imanın bir şartı.
Nasıl yani?
<laughs> Şöyle, sonsuz bir güzellik, sonsuz bir tebrik edici ister. Yani mesela mükemmel bir sistem var burada ve onların her biri de mesela gözlemleyebildiğimiz evrenler var. Öbür türlü bakınca mesela gözlemleyemediğimiz evren o zaman israfmış gibi görünüyor. Çünkü insanlık ulaşamıyor ki zaten oraya. Hani insanlık istese bile ulaşamıyor. Çünkü ışık hızı var, biliyoruz ki onu geçemiyoruz. Şimdi geriye kalan evren kısmı, yani gözlemleyemediğimiz evren kısmı o zaman mesela israfmış gibi duruyor. Ama hayır, öyle değil. Biz biliyoruz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize söylüyor ki her bir atomda, her bir gezegende, hatta her bir yağmur tanesinin üzerine binen bir melek var. Ve o melek Allah'ı tesbih ediyor. Ve diyor ki Ya Rabbi ne kadar güzel yarattın diyor. Temaşa ediyor, gözlemliyor. Şimdi o diğer tarafta kalanların hepsinin aynı zamanda az önce bahsettiğim gibi bir melek var üzerlerinde. Atomların üzerinde bile var ve onlar tesbih ediyor Allah'ı. Şimdi az önce bahsettik ya, konuştuğumuz meselelerde önemli olan ses dalgaları değil de manası demiştik. Kitapta okuduğumuz zaman harfleri değil de manası demiştik. İşte bu evrenin de bir manası var. Önemli olan o manası. Manayı aldıktan sonra gerisini bir kabuğu aslında, kabuğunu çöpe atmamız lazım. Mesela mandalinanın manası içindeki tadıdır. Kabuğunun bizim için bir önemi yoktur. Aynen öyle de bu sirke <laughs> yani bir işe yarar tabii ki.
Sirke yapılır. <laughs>
Ondan bahsetmiyorum ama normal olarak, düz olarak bir mantık anlatmaya çalışıyorum. Bu evrenin de onlar aslında bir kabuğu, manası var. Az önce bahsettiğimiz o izzeti, azameti, büyüklüğü gösteriyor. Tabiri caizse şöyle, yani o kadar büyük yıldızlar uzun süreler boyunca belki bizim gözümüzün almayacağı kadar büyük yıldızlar var. Onlar Allah'ın kurallarına ve sistemlerine uyuyor. Sen burada insan olarak aslında bu kadar küçüklüğünle ona isyan ediyorsun. Aslında böyle bir mana çıkarılabilir burada. Ki çıkarılacak bir sürü mana da var.
Bugünlük sorularım bu kadar. Ama birçok soru daha hazırladım. Bunları önümüzdeki bölümlerde Yaman'a yöneltmeye devam edeceğim. Siz de videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Sorularınız varsa mutlaka yorumlar bölümüne yazın. Ben bu soruları sizin için Yaman'a yönelteceğim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.